Merhaba İlayda. Başlayalım mı? Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradaymış, buradaymış, işte buradaymış. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradaymış, buradaymış, işte buradaymış. Abi parmak, abi parmak neredesin? Evet. Onu mu seçtin? Onu abim yaptık. Oradaymış, oradaymış, işte oradaymış. Abla parmak, abla parmak neredesin? O abla değil, o bebek. Evet, abla parmak orada. Buradaymış, buradaymış, işte buradaymış. Bu bebek. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Hangisi abi parmak? O abi parmak değil, o abla parmaktı. Al bakalım. Bebeği de al. Bebek küsecek ama, bebek küsecek. Evet, bebek parmak da buradaymış. İşte buradaymış. Renklerini söyler misin bize? Bakalım bir de hangi şekilleri almışız?
1, 2, 3, 4, 5.
5 tane bizim şeklimiz var değil mi? Bu ev şekli.
1,
Bu ev şekli. Bu da ev şekli. Bu kalp şekli.
1, 2, 3, 4.
Bunlar daire şekli. 5 tane.
Anne.
Şimdi bana bir şey söyle, sana bir şey söyleyeceğim. Bana pembe rengi gösterir misin?
Anne.
Sıra kimde?
Anne.
Ama bir sen bir ben durmadan akşama kadar öyle mi yapacağız? Bana çantanın üstündeki figürü söyler misin? Hangi karakter var? Kimdi o?
Efe.
Elsa. Elsa ve Anna var. Filmin adını unuttum. Elsa. Olaf vardı. Elsa vardı. Anna vardı.
Anna.
Anna, o da Anna. Diğeri de Elsa. Sen hangisini çok seviyorsun?
Oradan.
Orada bakayım hangisi? Göster bir. Elsa'yı çok seviyor İlayda. O zaman bir bay bay yap bakalım. Sana Elsa kostümü alayım mı? Elsa gibi kraliçe olmak ister misin? Evet, tamam.